Şu anda 1900 Fenerbahçe'de geçerli.
Blue.
10.35 gelmezse ben çıkıyorum.
Blue tek başına yani şöyle oluyor, ben size söyleyeyim.
<chuckles>
Yan koridordan çat çut sesler geliyor. İşte rakip 2'de 2 attı.
Doğru verdik değil mi lan? Doğru.
İşte ilk kan döküldü. Blue ne oluyor abi otomatik olarak?
Faker. Öbür Faker'ı çağırıyor.
İkisi de hiç fark etmiyor.
Emin koş Emin.
Emin koş.
<chuckles>
Şimdi bu draft'a bakalım. Sion Blind. Vay anasını. Renekton Wukong banlamışlar ama güzel banlar. Sion'a karşı. Fiore yine çeksin abi Fiore o zaman.
Zaten destekli görmeye başladık Pantheon ama hala Sion üst koridor şimdi
Camille çekecekti ama biliyorum bu piki ben. Camille de epik ama Fiore daha epik değil mi kanka <laughs> Sion'a karşı düşününce?
Bilmiyorum ki.
Ezreal FP, Ori, Azir bu. Chosen neden oynuyor acaba Fener'de? Ben onu anlamadım tam. Pantheon Support. <laughs> En büyük balon bence Pantheon Support balonu.
ayrı eşleşmeler. Erken safhalara
Snowflower oynadı ya.
Snowflower döktürdü.
Snowflower oynar kardeşim. Ama
Evet.
başladığında ayrı
<chuckles>
mesela biz de oynadık.
Ezreal biraz
Bence iyi kanka, saldırman, destroylaman lazım yani Pantheon Support'la bence.
<chuckles>
Evet ya, early game'de oynaman lazım oyunu.
<chuckles>
sanırsam yormuyor.
Snowflower oynasın yani. Tamam okeyim. Başkası oynamasın bence Türkiye'de. Kim oynasın başka? Zergsting oynasın bir de belki.
FS oynamasın mı demek istiyorsun abi?
Bir de oynasın.
Kanka bizimkiler botu böyle domine edip oyunu atacak adamlar değil bence. Farm yapıyorlar daha çok mesela. Öyle düşün. Mesela Snowflower oyunu açıyor direkt. Koşuyor açıyor. Hop oradayım hop buradayım. Açıyorum açıyorum oyunu. Mesela FH de açan ama bottan açmıyorlar genelde. Ben genel olarak konuşuyorum. Kötü demiyorum bizimkiler ama anladınız işte.
Doğru diyorsun.
Mesela ben Japon'a kötü mü diyorum kanka şu an?
Şaka.
Hayır. Mesela ama mesela Ezreal'la Pantheon ne oluyor mesela? Ben anlamadım ne işe yarıyor bilmiyorum.
Hani başlasak dakikalarca konuşabileceğimiz kompozisyonlar var.
Sanki Ezreal tek başına takılsın, Pantheon roam atsın ikilisi gibi duruyor.
Yani
Tamam.
Bard falan yok muydu ya?
Ama yani Bardle'ın öyle bir şey yapacaksınız.
Evet.
Kazanacaksınız lane'de.
Bard.
Ezreal almayın yani, değil mi? Sanki ikisi alakasız biraz. Yani
Nereye gank atacak ki Pantheon?
bilmiyor da olabilirim bir oyunları varsa ama dışarıdan öyle duruyor yani.
Bir tek mid'e atabilir bence. Topa falan çok zor.
Ya belki Counter Jungle denerler Trundle'da da. Onun dışında bir şey yapamıyorlar.
tarafta demiştim diğer taşıyıcı kimliğini
O bile zor bence yani.
O bile zor bence de aynen.
ben
Oyunun değişik dönemleri için belirtmek hiç kolay, sonuna aykırı bu sefer taşıyıcı hasar bırakacak
Evet.
Aha.
gol vermesi. Bu arada görüşü başardı Japone.
Of. Japon vur oğlum.
Tutuşturu da bıraktı.
Ne vuruyor?
Harika bir takas.
Pantheon da iyi vuruyor ha. Hayvan çar ya.
Ya bu alt
<chuckles>
Bunun için almışlar abi işte.
koridorda onun yapacağı bu.
Level 1'i kazanıyor.
<chuckles>
Her biri kazandık. Word.
Pantheon da bunu yapıyor.
<chuckles>
O yüzden bunu bu seviyedeki maçta yememek gerekiyor sanki.
Ignite gitti ama üzücü oldu. Bu da çok kötü bir trade oldu.
Ama güzel
Sersemletilen Nikolay Luger hem iyileştirdi hem de rakiplerini ve
Adamın rune'u patladı.
ihtiyaç duyuyorlar demişlerdi.
Şimdi bu mücadelede onu görebilecekmişiz gibi durmuyor. Çünkü Blue tamamen erken oyuna odaklı bir.
Ha kanonu.
Şimdi bu mücadelede onu görebilecekmişiz gibi durmuyor. Çünkü Blue tamamen erken oyuna odaklı bir tercih.
<laughs> Kanka salak mısın ya?
Da
Güzel güzel.
Camille'in de
<laughs> <laughs>
Yenmenin yolunu bulduk bence.
potansiyeli var ve bu kadar dedi bize. Sakre bu arada bir geri dönüş gerçekleştirmek zorunda kalacak mı?
Evet.
Bir avantajı olacak. Yalnız benzer bir avantajı da orta koridorda Blue yakaladı gibi gözüküyor.
<laughs> Neyse.
Işınlan kullanmasına gerek yok.
Yayına gitmedi herhalde ses.
Yavaş yavaş ittiriyor. Zaten donduramasın kule.
Luger Mio tabii canını rahatlıkla geri kazanabilen bir nişancıya sahip.
Farkında o
Koridorda çıkma güzel tuttu Hades'in üzerine. Hades'e ciddi bir hasar çift Fenerbahçe. Animasyonun ortasında
Kenzuke
Ne oldu?
düşebilir.
bayılmış bir tık.
Sion'u bu arada çok güzel sersemletti Luana. Animasyonun ortasında yalnız o animasyon tekrardan geldi ve Sakre kullanıyor.
Uy, Sakre.
Burada tabii Sakre'nin geri döndüğünü Luana'nın tamamlayabilir.
Sion mu oynasak ya? Eski Sion'un oradan kim kaldı abi?
Hatta eşya tamamlayabilir.
Ama ben bu Sion'u ne zaman oynamayı bıraktım biliyor musunuz? Bu Bağfes'e karşı bir 3-4 defa oynadım.
yarın yokmuş gibi ittiriyor.
Dedim adam böyle Sion oynuyorsa ben niye Sion oynayayım anasını satayım dedim.
Başardı, istediğini aldı. 32 milyonla geri dönecek.
<chuckles>
Moralim bozuldu. Oynamamaya başladım Sion.
Bedavadan bir geri dönüş
Valla.
Abi bu matchup'ta Camille ne fulleniyor?
alabilir Scarlet. Sakre ama hızlı şekilde o da geri dönecek ve bedavadan geri dönüş oluyor.
Q. Q hep Q fulleniyor Camille'de neredeyse.
Yani Luana aslında
Öyle mi? Hiç E fullenmiyor mu?
Ben hiç fullemiyorum.
takaslarda yakaladığı avantajı
Eskide kaldı ya o.
Oo Emin hoş geldin.
Merhaba.
Oo.
minyon sayıları için
Bazen
Dünya çapında gururumuz.
öyle bir
çok <laughs>
<laughs>
oyun dönemlerinde erken gitmesi
Best Greek support.
ezik bir Camille'sen, lane'i çok ezikçe kaybediyorsan
bence kötü haber değil aslında.
Ona kesinlikle katılıyorum. Ya bu arada enteresan bir eşya.
bir iki tane W'ye belki veriyorsun ama hiç tercihim değil.
Bir uzun kılıcını aldı.
Bayağıdır yapmadım.
Üçüncü uzun kılıcı aldı Luana. Tabii ki onu bir şey ama Nixie üzerinde.
De Q-Max da güçlendirmiyor bu arada seni bence pek.
Yani
Ama güçlendiriyor da bilmiyorum.
En iyisi E-Max.
Evet,
E-Max mı?
Evet.
oraları doğru oynayabilirse.
<chuckles>
ve detaya da dikkat etmek lazım.
Bence daha çok vurduruyor E-Max.
Bu bir donan
Olabilir bence.
E-Max güzel oluyor da insanlar hep
Evet.
Yani donan kılıcın az da olsa verdiği can çalmayı da geri
Q-Max ya. Q daha iyi sanırım.
Q genelde Q fulluyorlar.
sizlere.
E %100 tutturacaksan okey.
E'yi daha çok seviyorum ben.
Anlamında çok daha muhafazakar
Jungle'da E-Max kesin.
Jungle, evet.
davranacak artık Luana'nın.
Jungle'da E-Max diyorlar.
Çok
Hı.
Çok seviyorum o yüzden.
aksiyonlara, maceraları onları aramaması lazım.
Önceden çok OP'di o. Çok nerflendi. O yüzden hoşuma gitmiyor.
Şimdi Ejder'e başlayan tarafta Galacticos
Evet ya. Char bitti artık.
Önceden E'si 3 skill'lik E'ydi.
Drake Ejder'e vurmaya başladı. Yalnız Chosen oraya yaklaştı.
Attack speed, stun, dash, damage.
Hades Japonya da geldi. Luger bu arada iki kişi yerine sabitledi.
Böyle 3 skill'i birlikte koymuşlar resmen.
Nikola da o iki kişiyi birden yavaşlatıyor. Yalnız Nikola Sıçrayla oradan çıkmak zorunda.
Hiç özlemedim Camille Jungle'la. 2,5 dakika minyonlara yaklaşmıyordun.
Luger de mezardan yapmak zorunda kalabilir.
İğrenç iğrenç. Çok güçlü abi.
Sıçra gelecek mi? Sıçra geldi. Orada rakibine yerine sabitledi.
Galacticos'a
Yalnız
Eski jungle
bak.
Stefan kaptırdılar.
gelsin ya keşke.
Drake kaptılar valla.
Şimdi de göreceğiz. Ultisi alt koridor
Yıkar.
Sanki Senna'nın kovalanmaması lazım orada ama bilmiyorum.
geçse bile Mancı düşürmeyi başarmış.
Saçma bir kovalayış sanki Senna'yı orada.
Bunlar
Direkt öyle şey.
Kullanıcı oldu.
Drake istiyorlardı işte.
Dikkatini temizlemediler.
Yaptılar ama.
Kişi
Mavi güçler.
Herald down.
Galacticos 10'la geliyor mevsim finalinde. Öte yandan 1907 Fenerbahçe bu arada
Blue her oyun laning'i çok iyi oynuyor bu arada.
Oy.
Her oyun böyle ilk 10 dakika falan üstünde oluyor.
Bitti, durdurdu. Sakre bu arada sıçratmak zorunda kaldı.
Ah.
Sena'nın da uzaklardan bir
Oğlum öldürdü lan,
Yok ediyor
desteği oldu.
çok fena slow
ya.
Luana güven başardılar.
yemesi.
Olarak duyulmayacak ama bir mevsim çok iyi oynayıp öbür mevsim esamesi okunmama şeklinde bir gelenek var.
Blue lane'leri domine ediyor. Oğlum 30 CS çok değil mi lan 30 CS?
Söyleyeceksiniz ama
Evet.
Ve sonraki aslında
Bayağı fazla bu arada ya.
Kenzuke de sürekli 100 HP. İlk defa oynamış gibi matchup'ı.
fikstürün geri kalanı onlar için Huzursuz girdi.
Eşitliği bozacak maç oynanmıştı.
Bir tık harbiden çok fazla kanka.
Ezreal da bir de oraya hızlı seyahat etmeye başladı.
Trundle sadece midde mi durdu?
Tabii saçmada denk.
<laughs> Yo.
Nil de üst koridorda
Böyle şeyler olunca ben jungle'a bakıyorum hemen. Jungle bir şey mi yaptı lan?
Ya normalde böyle bir tankın biraz
Jungle farkı mı?
Yani jungle difference falan olmuş olması lazım.
daha eşit tankın belki önde götürebilmesi lazım ama
<chuckles>
Jungle OP rol ya. O Fiver'ın maçında mesela adam Seju'yla kanka top side'ını yapıp 3 camp alıp gank atıyor.
zamanlamaları da çok saçma sapan
Gördün mü onu?
Evet gördüm. Sadece toptaydı.
Olaf bütün şeyini alıyor kanka burasına.
Bütün top side'ını falan saldı.
Mesela Olaf'ın taşıması gerekmiyor abi bota daima bir sürü bir şey.
Bence çok öne geçiyor Olaf da hiçbir şey yapmıyorlar maçta.
Evet. Değil mi? Bence çok troll Seju'nun gank kanka. Ben öyle geliyor. Bence troll.
Evet.
Değil mi troll?
Ben atmazdım öyle bir şey ya.
Değil mi? Bak troll. Tamam, Psycho Fred de katıldığına göre trollmüş harbiden.
<chuckles>
Ben çünkü jungle'dan hani %100 anlamam. Ama bana troll gibi.
Ya bayağı kazanacaksın, böyle dive falan atacaksın.
Hani %100 de kesmiyorlar adamı bence yani.
Hayır.
%100 bir kill olsa okeyim.
Wave büyük olsa dive atsalar okey bence.
istediği gibi olmadı. Yani orada istediğiniz şeyler
Ama bilmiyorum ya. Bütün böyle bot side'ını vermek bir jungler olsam vermem.
Oyuncular karşısında Galacticos'tan da sıçra geliyor. Galacticos'un oluyor. 1907 Fenerbahçe bir noktada bu arada Orianna'da ulti geldi.
Aha.
Luana'dan da sıçra geliyor.
Oy.
Oo çok iyi ulti.
Azir ultisi Luana'yı uzaklaştıramadı.
Ananı satayım. 500 gold mu?
Hex'den da ulti geldi. Luana'dan da görmeden Galacticos'un oluyor.
Shutdown'u var lan adamın.
500 gold mu harbiden?
1907 Fenerbahçe bir noktada bu arada Orianna'da ulti geldi.
First Blood'mış ha.
Luana'dan da sıçra geliyor. Azir ultisi Luana'yı uzaklaştıramadı.
Oo çok iyi ulti.
Bir de gizli shutdown var abi, onu hiç fark ettin mi?
Evet.
Çok taktiğiyle tabii.
100 gold gizli shutdown var, yazmıyor şey.
1907 Fenerbahçe bir noktada bu arada Orianna'da ulti geldi.
<laughs> Bir de o gizli shutdown var işte galiba.
Luana'dan da sıçra geliyor.
150'den kaybolunca 100 kalıyor galiba.
Oo çok iyi ulti.
Azir ultisi Luana'yı uzaklaştıramadı.
Luana iyi flash atmış.
Hextech ultimatumunu ufak Hextech ultimatumunu kullandı.
Ben atmazdım büyük ihtimalle.
Blue'dan skor almayı başardı.
Vallahi fena kill oldu Luana'ya.
Luana'nın kullandığıyla zaten.
Turda etmek. Lat.
Bu daha
Akren'in ulti bir çeşit üst koridor ne zaman istediğiniz koridorda çok rahat bir ziyaret gerçekleştirdi.
Uf, çok güçlendi bak birden Camille. O kill fena oldu Camille'e.
ve
<laughs> Öyle kill'ler kazandırıyor abi direkt.
Koridorda tek başı derdinde olabilir. Diğer taraftan da Chosen geliyor. Luger'in sıçrası var. Nikola'nın da aynı şekilde ve ikisi de kullandı yalnız. Luana'ya bu konuda haber verseler daha iyi olurdu herhalde. Luana ışınlarını tamamladı.
Aha, Luana kaç oğlum.
Canı çok çok az. Luana'yı alabilecekler mi? Chosen'dan agresif bir sıçra.
Ah kaç lan.
Luana skoru hala düşmedi.
Kaç lan kaç, yakalanacaksın.
Sonunda agresif bir sıçra.
Ay Japon.
Luana skoru hala düşmedi. Luana
<chuckles>
Aa!
atıyor ama o da alamadı Luana'yı. Kanca atışı.
Zor ama tıklaması.
Anlık ya.
Baktım iç içe geziyorlar. Adamın hitbox'ı çok büyük Nautilus'un.
Chosen'dan agresif bir sıçra. Luana skoru hala düşmedi.
Bak bak içinde geziyor abi.
<laughs>
Sonunda sıçra atıyor ama o da alamadı Luana'yı.
Nikola fena oynamış. <laughs>
Nikola fena oynamış orayı.
Güvenliğe doğru uzak.
çok fazla şey
Tahmin etmiş onu ya.
Vallahi içinde gezmiş adamın. Aha Chosen yattı. Oo.
kırmızıda Stefan'da kaldı.
Çok sakin. Ya Galariana'nın bu kadar geride kalması var. Kendi payı vardı ama diğer tarafta onlar kendini o bölgeyi oluşturdular.
Abi Gal mı şampiyon Wildcats mi şimdi? Kafada iki soru var.
O rahatlığı oluşturdular.
Yoksa Supermassive mi? Bak.
Ama diğer tarafta 1907
Yoksa oradan bir Beşiktaş mı gelecek?
Abi Beşiktaş <laughs> ne ya?
Fenerbahçe
Beşiktaş zaten şampiyon oğlum. İkinci şampiyonu konuşuyoruz biz şu an.
şimdi ulti geldi. Ulti attıktan sonra hasar
Oy. <chuckles> İkinci şampiyon.
İkinci
vermezseniz oyunda
World.
şampiyon.
ama genelde
<chuckles> İkinci
<laughs>
oluyor.
kimi göndereceğiz Worlds'e değil mi?
Nikola da
<chuckles>
Aynen.
skor çipayla çıktı.
İkinci kimi gönderiyoruz?
Balta da tutmayınca Galacticos bir çatışmadan da çok büyük bir fark olmasa da önde çıkmayı başarıyor.
Ben Sup'tan çok korkuyorum bu arada. İyi oynarlarsa çok fenalar bence.
Yine bir
Ama bir Wildcat seviyesine ulaşamazlar gibi ama
Alameti de aldı. Alamete
<chuckles>
bilmiyorum abi.
Yaptı.
Kakaomu seyretme.
Kafamda deli sorular.
Zor da olsa biraz
Bak normalde TCL'i kimin kazanacağı bence hep belli olurdu neredeyse. İlk defa bu sezon, bak ilk defa neredeyse gerçekten böyle birkaç iyi takım var abi. Birkaç tane iyi takım var böyle. Hani bir tane yok. İki tane yok. Üç tane var en azından.
Maksimum iki tane olurdu aynen. İki tane olurdu.
Maksimum iki, onların arasında fark oluyordu genelde yine.
de olsa Galacticos
Bir tek.
Şu an 2-3 tane var. Bir de düşüşte olan takımlar da var.
almayı başardılar. Şimdi dakikaları Fenerbahçe cevap
Fener'in falan da normalde mesela şampiyonluğa oynaması lazım.
Aynen.
sıçralara bak.
Ya da Galatasaray mesela o kadroyla belki daha iyi olması lazımdı.
Analizler
Onlar da yani şampiyon adayı olabilirlerdi düzgün oynasalar.
istiyorlar. Kara tren geldi. Ozun cevap verebilecek durumda olduklarını düşünüyorum.
Aynen işte.
En azından %50 %50 istiyorlar.
Güzel split ya. Ben yokum ya, ne kadar güzel split.
Kara tren geldi.
<laughs> Takımların seviyesi arttı ya birden.
Harbi ya Berşen ikimiz kardeş.
<laughs>
Evet.
<chuckles>
Eğlenceli duruyor abi.
<unintelligible> Olunca
İzlemesi de çok sıkıcı.
Japon yavaşladı. Şimdi ilk isim oluyor.
Sıkılıyorum evden ya.
Derinden vadesi yakalayacak. Sihir geçişi
Kardeşim ben de öyle düşün, o yüzden
Çıpa da geliyor arkasından.
Oğlum ben
hemen bir dedim beni de katın aranıza.
Blue ile oynayan jungle'lara üzülüyorum, jungle'a bir giriyorsun camp yok AMK.
<laughs>
Blue'ya Blue ile oynayan jungle'lara üzülüyorum. Jungle'a bir giriyorsun camp yok. Lizard 3 lira donate atmış. Bu arada harbiden öyle ama
Mid'in abi o campler şey değil ki.
O Mid'le
Jungle'ın camp'ini çalmıyorsun. Mid'in yani o camp.
mesela
alakası yok ya. Bütün jungle'lar öyle abi. Hepsinin camp'i olmuyor.
Grace oynuyorsa mesela Taha atıyorum almayın diyor. Almayın ulan diyor. Almayın diyor. Mesela Voli 1 oynuyor, 11 oldu alın diyor. Atıyorum başka çar oynuyor. Trundle oynuyor atıyorum alın diyor. İşte ben de char'dan char'a değişiyor.
11'den sonrası okey ya. Evet.
Char'a göre değişiyor.
3
Ben Grace oynayınca ben de alamıyorum ama bilmiyorum.
Olmuyor yani, değilmiş Kürşat Bey. Bu
Grace oynarken senin mid laner'ın gelip alırsa kanka Wraith'ini sen de mid'e gidip farmını alacaksın direkt.
Sen neden Graves oynuyorsun oğlum? <chuckles>
kullandı
Ben direkt Q ile.
Abi Raptor'ları almayınca item bitmiyor bu arada.
Avrasya burada ama
Harbiden.
Aynen.
sıçranız olmadığı zaman agresif oynayamıyorsunuz.
Direkt mid'e gidip alacaksın farmını. I need farm bro.
Yani hep iki defa, üç defa düşünmeniz gerekiyor.
<chuckles> Ödeştik. <chuckles>
Yani diğer taraftan Japonya'daki çoğu tamamen görüyoruz.
Aynen. Ama zaten Grace jungle varsa mid'e böyle Ori Karma falan alacaksın ya, bilmiyorum.
Çünkü Kensuke oraya bıraktığı süre bir
Ben Karma'yı çok seviyorum Grace'le.
Köle char'lar alacaksın.
Luge'nin yine yeteneğini o tarafa kullandı.
Aynen mid'e <laughs> köle char'lar.
Hiç
Yani Japon orada korkabileceği
yani gibi yani
Bu maç da bitmiş gibi ya.
ama fark Fener
Bugüne bu hafta hep böyle oldu galiba ya.
koridor
Maçlar bitti belli bir süreden sonra.
Ben bugün özetlere baktım işte hep stomped maçların. Üçüncü maçların lan bu da mı stomp dedim. Dördüncüye geçtim. Oha bu da mı stomp dedim.
Ha, geçen hafta hep eşitti böyle oyunlar uzuyordu uzuyordu falan.
Galacticos tarafında tabii de geçen
Bu sefer
Draftlar çok değişti ya bu sefer.
Şimdi bahsettiğim vesaire olmasına rağmen
yeni patch match geliyor.
Abi peki hissediyor musun?
yine oyunun erken aşamalarına yöneldiği için
Önceden draft o kadar önemli gelmiyordu bana ama şu an çok önemli geliyor.
iyi gelecek.
Direkt draftlar ve makro kazanıyor oyunları kardeşim şu an.
Önde
Önceden niye önemli gelmiyordu?
Yok Trump.
Belki de koçlarım çok iyiydi abi bilmiyorum.
Önceden oyunu mu bilmiyordun abi?
Küçümse düşünmesi
Yok.
Galacticos oynayabilir. Yani Luana geldiği gibi
<chuckles> Bazen
Emin'in sesine.
savaş kovalayabilirler.
yalnız dördüncü ejdere ilk adım atan
yapacak bir şey olmuyor.
Bence split push falan kalktı. O yüzden 5v5 önemli oluyor. Ben hiç split'ten kazanan adam görmedim oyunu bayağıdır. Gören var mı?
Abi biz öyle kazanmaya çalışıyoruz hâlâ ama <chuckles> kazanamıyormuşuz.
Bak işte o bence olmuyor. Bence arada öyle deniyor takımlar, olmuyor ama bence çok zor. Niye öyle oldu bilmiyorum ama bu Drake buff'ları çok güçlü galiba.
Evet.
Mesela Drake'de savaşa forcelanıyorsun. Büyük ihtimal o yüzden Split falan kalktı abi birden. Önceden mesela Ryze alırdı. Millet split yapardı. Yok Camille, Fiora. Bence onlar şu an yok ya.
Vlad.
Vlad takım savaşı ulan.
Wildcats çözmüş işte abi oyunu.
Nasıl abi?
5 kişi Drake'e, 5 kişi mid'e, 5 kişi.
Ama 5 kişi iyi oynuyor abi adamlar. Bize bak, bizim fight'lara biri orada, biri orada, biri orada savaşıyor. Adamlar 5 kişi savaşıyor işte, kazanabiliyorlar.
Tamamen ele geçirdiler.
Malphite, Wukong, Orianna, Pyke.
<chuckles> Ulti mi basıyor? <chuckles>
Ha, biri birini zıplattığında öbürü hemen takip ediyor, öbürü üstüne takip ediyor, ölüyor adam. Doğru oynuyorlar mesela.
Yeterli olur.
Doğru oynamak aslında kolay olsa gerek ama değilmiş gibi de aynı zamanda işte.
Koridorda minyon dalgalarını Nikola tabi destek.
Aslında kolay ama değil de.
Girmesini engelliyor.
Bilmiyorum.
Kolay geliyor kulağa ama
Çalışıyor şu anda.
Olmuyor işte.
oyunda başka bir şey yapası geliyor insanların.
Lona ne yapıyorsun? O ne ya?
Bence burayı FB kazanabilirmiş bu arada ya.
Nasıl ya?
Bence mi bak.
Sion'dan ulti geliyor.
Bu çok kötü gidiyor bence Sacre.
Nikola tabi destek. Luana yalnız diğer
Bence Sacre iyi giriyor. Mesela Blue mid ittirmeyip direkt buraya gelse bence savaşıyorlar direkt.
Bakayım.
cevabına hayır olduğunu düşünmüş olacak Galacticos.
Blue midi ittiriyor. Diyor ki midi pushlayayım, midi pushlayayım.
Orta koridorda minyon
Tam geldi. Bu basıyor ama bunlar burada, bu burada.
Mesela ya mid ittirecekler ya da burada savaşacaklar.
Nikola tabi destek.
Şurada Japon atlasa falan şuna bari o zaman.
Ormancının girmesini engelliyor.
Burada ama Luana Chosen'ı öldürdü. Hades burada fight'ı izliyor. E bastı. Mesela Luana burada E atsa Hades'e bu arada bitti fight bence. Luana nereye E atıyor bilmiyorum şu an. Flash atmış Trundle'ı niye kovalıyor ki?
Chosen'ı kovalıyor.
Aslında Vision da varmış. Aynen Stefan'a gir.
Çok trollüyor bu arada Luana.
Yardıma gelse.
Luana'nın
Evet.
Oo, Sion çaldı.
Sion çaldı.
Ama jungle çalmasın diye şey zonlayayım mı diyor. Ama zaten flash'ın olmadığını biliyor.
Yok kanka çalsın, adamın flash'ı yok. Trollüyor bu arada Luana orada.
Evet.
Yokluğunda demeyelim gerçi.
Sanırım şeye düşünüyor. Tribush'a flash attığını falan düşünüyor galiba.
Atsın kanka. Bence fight'ı o adam çıktı fight'tan.
Evet, bence de önemsiz de.
Orada Ezreal'ı one shotlarmış harbiden.
Hades'e yarım
Oy.
Korumak pahasına Chosen'ın
de girsin. Maçı kazanmış
GG bitti oyun. Burada Fener düzgün oynasa alırdı ya bence harbiden.
Bence de alırdı ya.
Galacticos çünkü çok ayrık ayrık. Bu ikisi burada, bu üçü burada. Hayırdır oğlum siz ikiniz?
Fener de çok ayrı ya. Bak Trundle'ın olduğu yere baksana. Bence Trundle'ın Azir'le oynayıp önde kim geliyorsa Azir'i öldürmeleri lazım tık diye.
Bu çalmak istiyor buradan da.
Aslında evet. Nautilus'u R bassaymış. Nautilus'u ekmek arasına koyup
Bence Trundle'ın burada çalmaya çalışması yerine Azir'le durması lazım. Fight mi istiyorsunuz, Drake mi almak istiyorsunuz? Adamlar ikisini de yapamıyor şey yapma, karar veremedikleri için.
Aynen. Bence fight daha iyi ya. Fight yapacaksın. Drake'i versen bile en azından Baron alırsın yani.
Aynen. Fight yapacaksanız Trundle Azir'le dursun. Çalacaksınız Drake'i. Trundle koruyun girsin içeri yani.
Smite ne ya peki Stephen?
Kendisi uzaklaşıyor.
Ölüyor muydu? Canı kaç?
Ölmüyor.
Oo.
Luana'yı bir tarafa götürürken kendisi uzaklaşıyor.
Aa, bilmiyorum.
Yani evet,
150 canı kalıyor kanka da Drake'in.
Ya acaba
Belki Stefan ölüyor diye düşündüm de.
Ama birazcık şey öleceğim diye evet ben de öyle bir düşündüm. Korkudan da atmış olabilir lan öleceğim.
Exhaust ol gelmez Ezreal'a belki ölürdü. Bilmiyorum.
Kendisi uzaklaşıyor.
Yani evet.
Olabilir.
Diye düşündüm ama iyi oyun diye ruh
Olabilir.
Aynen, Exhaust kurtarmış çocuğu.
Fenerbahçe
Ulti ama bir yandan Okyanus ejderi de geliyor.
Soyuna bak yazık. Şey alıyor ikinci tam kedilerini korumak için.
Ve
Kıyamam hiç.
Nasıl kanaat kendi.
<laughs>
Ve yani sessiz sedasız hissettirmeden Luana her iki turnuvaya karşısında kimsenin
Abi Azir'e çok fazla değer veriliyor ya bence olması gerektiğinden yani.
Bence iyi çar Azir.
Burada mesela Yiğiter de burada hiç iyi değil mesela bence.
Galacticos tarafından Kensuke de bu arada. Hala fark var ama takımı global anlamda öyle bir altın kazandı ki Azerbaycan'dan
Fight'ta ne yapabilir ki şu an? Azir'in yerine koysana kendini. Yani oyun even olsa da Camille böyle güçlendikten sonra Orianna'yla falan mahveder.
Kanka hiçbir çar oynayamaz ki. Hiçbir çar oynayamaz ki ama o zaman. Azir'in yerine bir çar koy.
Syndra açık mıdır bilmiyorum.
Syndra kardeşim.
bile tahmin ediyorum karşısında.
Rezil çar Syndra.
Evet, yani 800 altınlıkta bir üstünlük yakalamış ki bu rakibine kıyasla.
Late'de en azından yani. Late'de kötü oluyor Syndra ya bir tık. Gerçi bilmiyorum Syndra
O kadar kötü değil bence ya.
Bir eşyası Scar.
bence OP çar ama bir Azir bir Orianna değil bence. Azir Orianna daha iyi oluyor 3 temde.
Eşyalara biraz
Bence Azir her pozisyonda her durumda iyi değil yani.
ama eşya
Bana öyle geliyor.
Öyle oturup vurması lazım.
yakalandı Hades. Orada saçar topu da kullanmıştı.
Evet. İşte mesela burada oturup vurabileceği bir durum yok.
Ulti de geldi burada, Grex'ten ulti gelecek
Onu demek istiyorum.
Mesela geçen Rogue'ye
Orianna'dan. Menzilden çıkmayı başardı Hades.
Nikola.
ne lan Rogue G2 maçı vardı.
Son anda canını kurtarıyor. Karşılıkta da Galactus kullanması gerekmedi.
Kha'Zix'le Azir'i asla oynatmadı mesela Cankuz.
Minnacık
Aha.
Sürekli stealth olup basic Q vuruyor adam 200 HP.
panik hata. Top topu arkadan öne doğru atacaksanız önce kendinize kalkan atmanız daha iyi olur.
Kaçmaya çalışıyor sağa sola. Hiçbir şey yapamıyor adam.
Orada ya
Scarlet bir ipucu olur bu konuyu.
ben de öyle.
Bitirmeye çalışıyor ama Japonya bu arada kalkan.
Fight'a bakalım.
Sonuçta hayatını bundan kazanmıyorsun. Az önce konuşmuştuk bu konuyu. Orta koridorda 1907 Fenerbahçe minyon dalgasını ittirmeye çalışıyor ama Japonya bu arada kalkan güzel geldi.
Oo. Oo.
Bu Doğan'ın atladığı fight.
İlk etapta belki güzel geldi ama hayat
Aynen.
Aha Luana.
kurtarmayacak Luana. 4 kişinin arasına Battal Gazi gibi atladı.
Of, çok iyi Zonya.
Hades'i de aradan çıkartacaklar. Sakre'nin ultisi sadece kontrol amaçlıydı.
Vur oğlum Luana.
Bunu da sağladı bu arada takımda.
Vurmadı.
Geri kalan oyuncular oradan çıkıyor.
Blue atsaydı ulti daha iyiydi. Sanırım misclick attı.
O orada direkt tıklayamıyorsun kanka öyle durumlarda
Of.
Güzel geldi ama minyon dalgası kurtarmayacak.
Camille'le. Bakayım.
Çalışıyor ama Japonya bu arada kalkan güzel geldi. İlk etapta belki güzel geldi ama hayat kurtarmayacak Luana.
Oğlum,
4 kişinin arasına Battal Gazi gibi
Abi jungle adam ne biz?
Ha, biz
Of, çok iyi Zonya.
atladı.
Camille oynamadık mı abi? Ne anladık?
Hades'i de aradan çıkartacaklar. İmkan bitirecek.
Camille oynayalım ya. Güzele benziyor. Camille alan kazanmış valla.
Gözü.
Abi Camille Karthus yapın ya.
Camille Karthus, Camille Galio.
Şimdi takımlar birbirinden kaçmaya çalışacaklar.
Camille Nocturne. Yok Nocturne.
Oo, Camille Galio.
Aynı tur
Kim?
Camille TF.
Camille Galio Nocturne.
Oo Camille TF.
Şu anda takımla
Bak Camille TF en iyilerinden.
Değil mi?
yok ama yok yani takımların şu anda tek derdi ilk haftaya girebilmek.
Camille, Nocturne, TF, Galio, Senna.
Oy.
Bir yandan da Baron gidiyor.
Oy, sadece Camille ulti basıyor.
Bir anda 5 kişi toptasın.
En azından Luana'yı çıkartmak.
<laughs>
Kensuke'nin yardımı çok
Aslında geçen sene kompumuzu hatırlıyor musun?
Evet, orada ışından geliyor.
Urgot, Nocturne, Lissandra.
En azından Luana'yı çıkartmak istiyorlar aradan.
Oy, o da güzel komptu.
Oo, ifşayı koydu ya, dur ben not alıyorum.
Yapabilecekler mi acaba Scarlet?
Geçen seneki oğlum.
Ya şu anda Blue var takımın en beslenmiş bir tanesi.
<chuckles> Ya zaten.
Güzel de Blue.
Aa.
Zonya onu belki kurtarabilir.
<gasps> Aa, kıyamam.
Sena'dan da ulti geldi en azından.
Geldi orada.
Ya iki tane sıçrayı da
O E atınca E flash atıyor ya Luan orada. Tutuyor mu bu Azir'e?
Hı. Bakayım.
Bir tanesi iki atabilecek
Tutuyor galiba.
Aa!
Ben tuttu diye gördüm.
Yalnız karşısında Blue var. Takımın en beslenmiş üyelerinden bir tanesi.
Evet tutuyormuş.
Tutuyor. Bayağı iyi flash burada ha.
Onu belki kurtarabilir.
Evet.
Sena'dan da ulti geldi.
Harbi bayağı yapmış.
Anca bir ya.
Ama ya iki tane sıçrayı
Luana'nın Kemilirilia'sı fena ya.
Sion Q'su nasıl çarpmıyor burada sana ya?
Harbi o ne lan?
Aa, geç mi basmış?
Aa,
Yo.
Boğos olsa tutardı.
Bence geç.
Olsa olsa direkt tutardı bu arada. Olsa olsa biraz daha uzaktan bile tutardı.
<chuckles> Keşke.
Çarptı kanka bu arada şu an. Çarptı adama işte. Burada bitiyor.
Visual bug mı var acaba? Bilmem.
Visual bug'dır Spectate'de ya.
Ama ya iki tane
Bazen olduğu yerde gözükmüyor char'lar filan.
beleşten almış oldu burada Galacticos. Çalıdan güzel.
Bence yedi. Bizim gördüğümüz kadarıyla ama yedi tabi.
Şey bug'ı çok sinir bozucu. Flash atıyorsun ama char olduğu yerde gözüküyor ya Spectate'de.
Evet.
Herkesin mala bak sıcı sıcı.
Bir saniye.
<chuckles>
Moonwalk yapıyor char.